Hepinize hep beraber bugün 76 995 Lego Sonic the Hedgehog Shadow's Escape setini tanıtıyorum arkadaşlar. Bugün size karşısına bir Sonic setiyle geldim. Gerçekten Shadow karakterini de çok beğendiğim için bu seti aldım. Bunu yaptım. Bugün sizlere böyle kısa bir video tadında, kısa bir tanıtım tadında bu setimizi göstereceğim, tanıtacağım. Şöyle videoya geçmeden bir like atarsanız, bir de kanala abone olursanız, eğer benim hakkımda video, set, geçmiş gelecek videolar hakkında bir yorumunuz varsa yorum yaparsanız çok iyi olur. Şimdi huzurlarınızda videoya geçelim. Burada setimizin tek mini figürü olan Shadow the Hedgehog mini figürü var. Zaten Shadow hem fanlar tarafından hem de yapımcılar tarafından çok sevilen bir karakter. Böyle TV şovlarda da, dizilerde de, oyunlarda da, filmlerde de gördüğümüz bir karakter. Hemen ayaklardan başlayalım. Ayaklarında beyaz bir ayakkabı. Bu ayakkabının burnunda da böyle kırmızı detaylar. O kırmızı detayların da üstünde böyle sarı düğme gibi bir şey var. Onun üstünde hemen böyle altın çizgi şerit şeklinde böyle bir detay kondurmuşlar. Bu ayakkabının bir parçası olabilir. Böyle ayakkabının çekilen yeri olabilir. Şu an ismini unuttum. Onun üstünde de büyük ihtimalle dizliği var. Veya kendi dizinin rengi de olabilir. Kırmızı. Sonra gövdeye geldiğimizde gövdede sadece böyle göğsünün orada bir bunun hani böyle kıl olarak tasarlandığını ama daha yumuşak bir şekilde gösterildiğini düşünüyorum. Bu hani oradaki bir boşluğu, oradaki bir göğüs kılını temsil ediyor ama beyaz şeklinde. Ellere geldiğimizde eller beyaz. Kollarda da böyle ellerinin üstünde, bileklerinde de böyle altın bileklikler var. Altın şerit şeklinde bileklikler var. Böyle kırmızı detaylar da var üstünde. Onlar hani böyle tüy, kıl, hani sivri dikenler olabilmesi çok doğal. Çünkü kirpi ya, hani kirpi olduğundan gerçekten çok doğal. Arkasına baktığımızda arkasında da böyle ceket gibi duran detaya benzeyen bir durum söz konusu. Kuyruğunu görüyoruz. Yani böyle hafif bir kuyruk yapmışlar fakat bunların kanat olduğunu falan düşünmüyorum. Kanat değildir bunlar. Tam olarak ne olduğu belli olmayan bir durum. Böyle çizgi şeklinde inmiş, buradan gelmiş görüldüğü üzere. Kafaya geldik. Kafaya baktığımız zaman aslında Sonic'in kafasıyla neredeyse birebir aynı. Sadece işte onu kırmızı siyah yapmışlar. Gözleri kırmızı siyah. Böyle birazcık daha Sonic gibi gülmüyor. Daha böyle sinirli bakıyor. Diğer türlü bu Lego kirpi kafasını güzel yapmış diye düşünüyorum. Dikenleri de, kafasındaki dikenleri de bayağı detaylı. Böyle eğik, tek bir yöne bakar şekilde yapmamışlar. Eğik, farklı yöndeki halleriyle yapmışlar. Bayağı güzel olmuş. Orada da kırmızı detaylar var. Yani dikenlerin üstünde de kırmızılıklar var. Bayağı iyi yapmışlar. Ayakları ve de ağzının olduğu yerdeki ten rengi bölgesi.
Bu şekilde bayağı güzel bir minifigür olduğunu düşünüyorum. Acayip iyi. Şimdi sete geçelim. Setimiz küçük build'lerden oluşuyor. Bu küçük build'lerden biri de Clucky ve Rhinobot. Rhinobot ile Shadow'u savaştırabiliyoruz. Rhinobot görüldüğü üzere bir gergedan, yani şeklinde, gergedan şeklinde tasarlanmış. Clucky de burada. Clucky'yi buraya da koyabiliyorsunuz ama ben gözükmüyor diye oraya koymadım. Birazcık daha üste koydum. Böyle az parçayla yapılabilecek ilginç build'lerden bir tanesi. Hani 196 parçalık bir set. Bir yani 100, 225 parça yapıp mesela birazcık daha Rhinobot güçlendirilebilirmiş. Diğer türlü bakın bu şekilde hani bir ayakları da yok. Bot büyük ihtimalle şu şekil ilerliyor. Bu şekil ilerlemesi çok muhtemel. Görüldüğü üzere Clucky'ye de bakalım. Clucky böyle tek birebirlik bir parça üzerine kondurabildiğimiz bir mini figür değil. Büyük ihtimalle Micro'nun da micro figür olması çok muhtemel. Clucky görüldüğü üzere. Rhinobot'un içine oturtmak için birleştirmiyorsunuz. Sadece üst üste koyuyorsunuz. Yani yerleştirmiyorsunuz. Yani bunun gibi üstüne yerleştirmiyorsunuz. Böyle koyuyorsunuz sadece. Herhangi bir karakteri de bu da aynı şekilde. Fakat karakter koyma açısından birazcık daha geniş, birazcık daha büyük en azından. Sonra Rhinobot yine şu şekilde kafayı hareket ettirebiliyoruz. Kafa hareket edebiliyor. Görüldüğü üzere böyle gri ağırlıklı bir build. Burada Shadow'un çok bilinen o güzelim motoru var ve de Shadow sembolü var. Bakın görüldüğü üzere her iki tarafında da Shadow sembolü var. Burada çıkartmalarla değil de direkt print şeklinde yerleştirilmiş kalkan parçalarının üstünde de böyle hani teknik parçalar, teknik detaylar, onları görüyoruz. Birazcık eski tip bir motor, Ghost Rider'ın kine de benziyor gerçekten. Hani bu özellikle ön tekere böyle giden dümdüz uzun şeritler şeklinde olması Shadow'u da oturttuğumuzda acayip güzel gözüküyor. Görüldüğü gibi gri, siyah, kırmızı renkleri bu eski tip Shadow'un motoruna gerçekten acayip güzel uymuş. Çok da güzel, çok da asil duruyor bakın görüldüğü üzere. Shadow bunu acayip güzel bir şekilde sürüyor ve de bunu Rhinobot'la beraber kapıştırabiliyoruz. Burada bir ışık var. Hani önünü daha rahat görebilsin diye. İki tekerlekli bir araç. Direksiyonu bu şekilde yine az parçayla oluşturulmuş. Zaten setin toplam parçası 196 parça dediğim gibi. Acayip fazla büyük parçalara sahip ve fazla parçaya sahip bir set değil. Arkası da bu şekilde motorun. Burada da Shadow'un hapis olduğu hapishane var. Zaten Shadow'un kaçışı setin adı. Burayı falan şimdi çıkartabiliyoruz. Şimdi bunu bu engelliyor. Shadow'un buradan kaçmasını sağlıyoruz. Şunu da hemen bir tanıtayım.
Burada böyle bir Eggman göndermesi, bir hafif bir sembol, hafif bir gönderme söz konusu. Burada bu bildiğimiz otoparklarda bulunan araçların girişini ve geçişini sağlayan kapımız söz konusu. Ben çıkardım yanlışlıkla. Heh. Bu söz konusu, bakın görüldüğü üzere bunu böyle kaldırıp hareket ettirebiliyoruz istediğimiz gibi. İşte buraya geldiğimizde basamaklar var. Burada fanus var. Fanusu çıkardığımızda işte Shadow bir proje olduğu için işte kalp atışını, verilerini, özelliklerinin yazdığı bir tabela, bir pano var. Shadow da burada tutsak, yani burada kalıyor. Buradan bu hapishaneden kaçırıyoruz bu sette. Fanusu da kapatalım. Dediğim gibi Eggman sembolü, arkada da bunun mekanizması var görüldüğü üzere. Şimdi göstereyim size. Shadow gördüğünüz üzere bu şekilde hapis. Burada da kendi aracı var. Rhinobot burada. Şöyle bir, burada bir aksiyon, burada bir role play söz konusu. Shadow buradan kaçıyor. Aracına atlıyor. Sonrasında da bu tabi, evet, gördüğünüz gibi böyle bir role play de yapabiliyoruz bu setimizle. Küçük bir set Shadow mini figürü için gayet alınabilir. Shadow'u bulabildiğimiz en küçük setlerden bir tanesi. Diğer türlü onun böyle hani easter egg, onun ona özel şeyleri olduğu bayağı dolu dolu bir set aslında 196 parçaya göre. Bu setimiz de bu şekildeydi. Tek mini figürlü. Gayet böyle easter egg bulunduran içinde gayet güzel bir set. Evet, bir set tanıtımı videosunun da burada sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz video like atmayı, eğer kanala abone değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Benim hakkımda, set hakkında, geçmiş gelecek videolar hakkında bir yorumunuz varsa da yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Legosuz kalmayın.